Evet, şimdi Akdeniz iklimi e, Akdeniz'den ismini alan bir iklim tipi, bir mak- makro klima. E, Akdeniz kıyısında bazı yerler gerçekten Akdeniz iklimini yaşamaz. E, peki bu neden oluyor? Buna bir bakalım. Şimdi Akdeniz iklimi normalde e, otuz ile kırk enlemleri arasında görülen bir iklim. otuz ile kırk enlemleri olacak. Bir de kıtaların batısı olacak. Mesela Akdeniz Asya kıtasının batısıdır. Böyle oluşur. Mesela kıtaların doğusunda yoktur bu iklim. Kaliforniya Amerika'nın batısıdır. Orta Şili Güney Amerika'nın batısıdır. Yine Kap bölgesi Güney Afrika'nın batısıdır. İşte Avustralya'da Avustralya'nın güney batısı yine Avustralya'nın, yani bu kıtanın batısında yer alır. Mesela kıtaların doğusuna bakıyoruz. Akdeniz iklim alanı gerçekten buralarda yok. Peki şimdi gelelim sorumuza. Akdeniz'in çevresinde, yani Akdeniz iklimine ismini veren yerde neden Akdeniz iklimi yok? Öncelikle bunları görelim. Mesela Türkiye'den başlayalım. Ee, Türkiye'de Akdeniz ikliminin etki sahası işte Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları, hatta birazcık Güneydoğu Anadolu şöyle uzanır. Marmara'yı da içine alalım. Şöyle tarıyoruz. Diğer bölgelerde diğer iklim türleri olur. İçeriye doğru gittikçe karasallaşır. Akdeniz, Akdeniz iklimi normalde Türkiye'de her tarafta e, görülürdü ama Türkiye'deki yer şekilleri nedeniyle daha kısıtlı alanda görülüyor. Yine Yunanistan, şöyle e, şey yapalım. Şuralarda Yunanistan'da da var. Yine Adriyatik kıyılarında da bunun etkileri var. Şöyle kıyılardan, Akdeniz'in, İtalya'nın aşağı yukarı tamamında, kuzeyi hariç, kuzeyinde dağ iklimi görülüyor. Yine buradaki adalarda işte Sicilya Adası, Girit, Girit Adası, yine Kıbrıs, Korsika ve Sardunya adaları şuralar. Buralarda da görülüyor. Yine Fransa, Fransa'nın önemli bir kısmında görülüyor. İspanya'nın çok önemli bir kısmında bu iklim görülüyor. Şurada bakın işte Fas, Tunus ve Cezayir'in bir kısmında şöyle yukarılarda görülüyor bu iklim. Suriye'nin batı kıyılarında, Akdeniz kıyılarında, Lübnan'da yine görülüyor. Şuralara da şöyle yapalım. Ama ama şu bahsettiğim kıyıların haricinde şimdi işaretleyeceğim kıyılarda Akdeniz iklimi yaşanmıyor. Bakın şu bölge normalde Akdeniz kıyısıdır. Neresidir burası? E, Libya, Mısır ve İsrail.
Şimdi buralarda Akdeniz iklimini Akdeniz iklimi yapan bir şey yok. Nedir bu? Dağlar yok. Burada dağların olmaması Sahra çölünden gelen e, güçlü bir etkinin burada egemen olmasına yol açmış. Çünkü buranın arkasında şurada çöl iklimi var. Dünyanın en güçlü iklimlerinden biridir. Çünkü çok baskındır. Burada yüksek basınç koşulları altında aşırı kuraklık yaşanır ve kıyıda da dağlar olmadığı için Akdeniz ikliminin etkisini burada kırmış ve iki iklim arasında aslında bir yayılma e, mücadelesi olur. Bu mücadeleyi burada bu kısımda e, çöl iklimi kazanmış. Yani mesela e, Fas, Tunus ve Cezayir'de, yani şurada da e, bu etki vardır. Ama burada Atlas Dağları olduğu için Atlas Dağları kıyı kesimi çölün etkisinden korumuş. Dolayısıyla kıyı kesimde Akdeniz, iç kesimde çöl iklimi oluşmasına neden olmuş. Türkiye'de işte e, kıyıda Toros Dağları var, yine Ege bölgesinde dağlar var, Yunanistan, yine Adriyatik, e, İtalya, Fransa, İspanya, buralarda e, belli düzeyde dağlar yani orografi var ve Akdeniz ikliminin ayrılmaz parçalarından biri de bu iklimi oluşturan unsurlardan biri de işte bu orografidir. Bu yüzden Akdeniz'e kıyısı olmasına rağmen bazı yerlerde e, Akdeniz iklimi görülmez. Libya, Mısır ve İsrail özellikle örnek verebiliriz buna. Dağlar bulunmadığı için e, Akdeniz'in yerini çöl iklimi almıştır.